Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, ay birisi beni kapattı. Of. Heh, tamam. Bugün sizlerle birlikte ee, yeni güncellemeden canavar laboratuvarı oynuyoruz. Tamam, girelim. Mira gelsene.
Ya.
Hı, tamam. Şimdi yükleniyor.
Gelmiş.
Tamam, gel.
Ondan sonra geçelim. Abla ikimiz buraya geçelim olur mu?
Neredesin? Tamam, oradan gidelim.
Gel.
Bu arada bu güncellemeyi ben çok beğendim. O yüzden her şey gitmeden önce ben eşyaları alacağım.
Gel buraya gel gel gel. Gelin.
Çünkü üç, üç yüz elmasım var.
Arkadaşlar gördünüz.
Burada göz var. Aa! Gidelim. Oha lan. Lan. Burada buldum. Ne olmuş buraya ya? Her şey düşmüş. Gel gel. De yeni ses koymuşlar. Canavar yaklaşınca. Buraya git. Tamam, ondan kaçtık.
Kaçtık vallahi. Neredesin?
Ben şu an merkezdeyim.
Market mi? Geliyor geliyor biri.
Aa, bir tane buldum. Tam da yanımda. Kaç. Ay, yoksa burada mı? Yok galiba. Tamam. İlk olanı benden geldi.
Oğlum nasıl var?
Gidelim. Karşının sesi geliyor mu bilmiyorum.
Abla neredesin? Ben en korkunç yere geldim.
Korkuyorum gerçekten.
Tam da oradaydı. Vallahi orada geliyor. Uf ya. Mira çık, ben kaybettim.
Ben burada
Uf ya, bir tane yıldız kız.
Abla.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere benim balkabağı oyun param da biraz az olmuş.
Neredesin?
Buradayım.
Ya bak.
Bu arada ben bu ayakkabıyı çok sevdim. Bu arada arkadaşlar ee, bu yeni güncellemede bir tane canavar var. Ben bu canavarın ismini bilmiyorum ama hatırlıyorum. Ben küçükken YouTube izliyordum, vardı valla. Bu canavarın aynısı. Değil mi Mira? Ben bunu oynayacağım. Çok güzel.
Sen de dövüşelim işte. Korkuyorum.
Giremiyoruz ki. Giremiyoruz bu eve. Evlerin içine giremiyoruz. Ne oldu? Buldu mu seni?
Evet.
Aa, geliyor vallahi. Lan burayı sardılar.
Gelin sen abla gel yanıma gel.
Neredesin? Tamam dur. Dur beni bekle. <laughs> Beni bekle. <laughs> Kardeşimi takip edelim bakalım. <laughs> Ay buradasın. Nasıl tırmanacağım ya? Aa, ben tırmanıyorum valla. En üstüne geldim. <laughs>
Nasıl ya?
Hayır hayır. Tam da üstüne değil de. Lan. Üstten de bir tane canavar bakıyor. Yok zıkkım canavar ha. Ay. Düştüm ya.
Ben bay bay gidiyorum.
Ben gidiyorum şöyle yukarı yukarı. Ay. Çılgınca mı konuşuyoruz? Aa, bunlar da geçiyor. Kaydırak bu bu arada. Kaydırak. Kaydırağı perişan etmiş. Evet. Sky bile korkuyor yani. Oradan gidelim. Sky bile gördünüz değil mi arkadaşlar? Sky bile diyor. Gördün mü canavarlar? Yani çok korkunç falan diyor. Kaç. Geliyor. İra kaç. Evet kaç. Oradan tamam. Dur. Ben onu, onu e, şey yapacağım. Aa gelme. Ha? Araya sıkıştım valla, sıkış, sıkıştım sanıyordum. Kurtuldum yemin ederim. Allah'tan var ya son anda. Son anda bir şekilde saklandım. Hadi gidin siz, ben buradayım. Daha da bekleyelim, tamamen gitsin.
Bir tane daha var.
<laughs> Tamam gidelim artık. Oha! Nerede diğeri ya?
Ben yakalandım. Ben seni.
Tamam. Ben de yakalandım. Aa, bana kutu geldi. Üçüncü kez oynuyoruz ya. Ha yok, ben bir kere de pizza, pizzacı oldum ya, ondan dolayı bana kutu geldi. Alalım. Çok güzeldi. Tamam.
Hadi gel. Gel.
Mira, benim elmasımın kaç olduğunu biliyor musun sen? üç yüz yirmi iki elmasım var.
Bakayım.
Dur şu an bakamam. E, oyuna girdik artık. Bence oynamasak mı? Çocuk kalp atıyor ya. Ben de bari o zaman dansımı yapayım. Benim bir tane daha Cadılar Bayramı dansım var. Dur.
Aa, burada çukur varmış. Gerçekten çukur. Bir daha arkadaşlar. Bakın gördün mü? Bir daha.
Yeee.
Bazı yerlerde arkadaşlar çukur yapıyorlar.
Evet çukur.
Çukura böyle yıkamadım. Bu. Bazı yerlerde. Aha
Canavar Allah geliyor, gelme Allah rızası için ya. Mira çık, ben yakalandı.
kendimiz yapıyoruz.
<laughs> Bu arada bu oyun parasından da veriyor oynadıkça.
Gelsene.
Hani biraz da kombin mi yapsak sence?
Hadi. Biraz kombin yapalım. Evet, doğru diyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi kombin zamanı. Benim çok fazla kıyafetim yok. Çünkü daha gördüğünüz üzere yedinci leveldeyim. Yani çok da zengin değilim. Bakalım. Aslında yüzlerden bu kalsın. Ben bunu çok seviyorum. <laughs> Saçlardan da bu kalsın. Bunu da çok seviyorum.
Dur bekle ben.
Bundan da bu kalsın. <laughs> Ay karnım ağrıdı ya. Senin de karnın ağrıdı.
Tamam dur.
Dur ben kıyafet arıyorum. Güzel mi? Ben de elmasını çok harcamaya dikkat ediyorum bu arada. Neyse ya, boş ver.
Tamam.
Gel biraz da şey oynayalım, gel. Ay dur ben e, videoma son vereyim. Çünkü on iki dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere.
Ama dur ben de yapayım öyle. Bir daha yap. Dur. Bir daha. Görüşürüz.